Kimsiniz?
Kalk evlat. Adam seninle yerleri siliyor.
Evet, ihtiyar koçun çok haklı. Seninle yerleri siliyorum.
Kafanın karışmasını anlıyorum ama ben aslında 10 yaşında bir kızım.
Olamaz.
Hazır dikkatin dağılmışken supleks zamanı.
Bir. Hadi Demir Kyle kalk. İki. Yapabilirsin, sana inanıyorum.
Anlaşılan yeni bir şampiyonumuz olacak.
Ne?
Hala ne bekliyorsun? Yere vursana hadi.
Beyin sarsıntısı falan geçirmiyorsam görünüşe göre parçalayıcıyı 10 yaşında bir çocuğa dönüşürken izledik.
Hem de iki kollu. İşte şimdi maça adalet geldi.
Berabere mi?
Aa, hadi vur vur hadi.
Geri gel hemen.
Hadi.
Oo, olamaz, Demir Kyle öfkeden kuduruyor, canını seven kaçsın.
Spiker kabininde bize bir şey olur mu Bill? Çünkü ben daha sandviçimi bitiremedim de.
Kimseye bir şey olmadan ringde devam etmeliyiz. Evet, ringe geri döndüm.
Adam seni parçalıyor Tennyson. Aa, bu sefer durum ciddiymiş. Dikkat et.
Hey, yapma şunu. Hakem, geri saymaya başlasana.
Evet, derhal Bay Kyle efendim.
Eğer birazcık suyla bu kadar sorun çıkıyorsa bir de su tankını seyret.
Parçalayıcı denen çocuk az önce sular fışkırtmaya başladı ve Demir Kyle'ın aslında robot kıyafetli bir zavallı olduğunu bize gösterdi. <laughs> Bu utanç verici bir durum.
İşte bu bir metafor değildi Bill. Vücudu resmen demirden yapılmış. Bunu nasıl oldu da göremedik ki?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar benim Demir Kyle, Demir Kyle, Demir Kyle. Yok mu? Tamam.
Diskalifiye! Yasaklı olan robot malzemeleri kullanmışsın.
Evet, sonunda. <laughs> Gerçek şampiyon benim. Şimdi şu ödülü konuşalım artık.
Yine diskalifiye. Uzaylı teknolojisi kullanmakta.
Aa, hayır.
Sırf güreş maçı kazanmak için robot kostümü mü yaptın? Daha hilebaz bir insan görmedim.
Uzaylıya dönüşüp bunları sen mi söylüyorsun bana?
İnsanlara zarar verdin.
Kazanıyordum. Kazanmak nedir sen bilemezsin pek.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Kazandım. Hala şampiyonum.
Sanal şampiyonsun ve hile de yaptın.
Hayır, kazandım işte. Ne? Sanal şampiyon olmak bana yeter dedim. Üstelik Kyle'ı da sinirlendirmeye yetiyor.
5. maça var mısın?
Bir zavallısın Tennyson, zavallı.
Peki bu çocuk da kim?